Dersmanya kanalından hepinize merhaba. Bugün sizlerle geometrik cisimler ve geometrik şekiller ile ilgili problemler çözeceğiz. Eğer bu iki konudan aklınıza takılan yerler varsa konu anlatımı videolarımızı tekrardan izleyebilirsiniz. Onların da linkini açıklama kısmına bırakacağım. O zaman hiç hız kaybetmeden videomuza başlayalım. Öncelikle bu iki konuyu birbirinden nasıl ayırt edeceğiz onu öğrenelim. Şöyle ortadan ikiye bir ayıralım. Buradakiler üç boyutlu cisimlerimiz. Yani bunlara biz geometrik cisimler diyoruz. Geometrik cisimler. Bakın bir küpümüz, bir silindirimiz ve bir de üçgen prizmamız var. Hepsi üç boyutlu cisimlerimizdir. Bunlara o zaman üç boyutlular geometrik cisimler diyoruz. Yanda da üçgenimiz, karemiz ve dikdörtgenimiz var. Bunlar da şekil halinde, öyle değil mi? Bunlar da geometrik şekiller. Bunlar da iki boyutluydu. Aslında bunlar arasındaki en belirgin fark da bu diyebiliriz. Geometrik şekiller ile geometrik cisimler arasındaki en belirgin fark da geometrik cisimler üç boyutlu, geometrik şekiller ise iki boyutluydu. O zaman hız kaybetmeden ilk sorumuzla başlayalım. Yandaki çubuklar ile en fazla kaç tane kare çizilebilir diyor. Yanda bize kaç tane çubuk vermiş? Önce onu sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki çubuğumuz var. Ve bunlarla kaç tane kare çizebiliriz? Şöyle bir karemizi çizelim ve karemiz tüm kenarları birbirine eşitti. Tam olarak çizemiyorum ama öyle hayal edelim. Tüm kenarları birbirine eşit bir şeklimiz var şu an. Karemiz dört kenardan oluşuyor değil mi? bir, iki, üç, dört. Hepsi birbirine eşit. dört kenardan oluşuyor. E o zaman bu dört kenar oluşturmak için dört tane çubuk lazım bize. Bakın dört tane çubuğumuz bir karede gitti bile. E buradaki dört çubukla bir kare daha oluşturalım o zaman. Şöyle de bir kare oluşturalım yine. O zaman dört çubuğumuz daha gitti. Son kalan dört çubuğumuzla da bir kare oluştururuz. Şöyle. O zaman buradaki dört çubuk da gitti. Diyoruz ki o zaman üç tane kare oluşur. on iki çubuktan üç tane kare oluşur diyoruz ve geçiyoruz ikinci sorumuza. Dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin uzun kenarlarına beş, kısa kenarlarına ise üç tane ağaç dikiliyor. Buna göre bu bahçeye toplamda kaç tane ağaç dikilir? Dikdörtgen diyor değil mi? Değil mi? Dikdörtgen neydi? Karşılıklı kenarları birbirine eşitti. Hemen şöyle bir dikdörtgenimiz gelsin. Karşılıklı kenarları birbirine eşit. Burası uzun kenarları birbirine eşit. Buradaki kısa kenarları da karşılıklı kısa kenarları da yine birbirine eşitti. Diyor ki uzun kenarına, kenarlarına beş, kısa kenarlarına ise üç. Uzun kenarlarını dikmeye başlayalım biz. bir, iki, üç, dört, beş tane ağaç dikecekmiş uzun kenarlarına. Buraya diktik. Tam karşısına da o zaman beş tane dikeceğiz.
Onlar da gelsin. Kısa kenarlarına üç taneymiş. bir, iki, üç. Buraya diktik. O zaman tam karşısına da üç tane dikeceğiz. üç tane de buraya diktik. Toplamda kaç tane ağaç dikilir diyor. Toplamda diyor. Hepsini sayıp bulalım o zaman. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Toplamda on altı tane ağaç dikilir diyoruz o zaman. Dikdörtgen şeklindeki bir bahçeye uzun kenarlarına beş, kısa kenarlarına da üç tane dikersek toplamda on altı tane ağaç dikeriz. Ve geçiyoruz üçüncü sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi yandaki geometrik cismin yüzeylerinden biri olamaz? Yanda bir geometrik cismimiz var. İlk soruda kare, ikinci soruda da dikdörtgene bakmıştık. Onlar neydi? Geometrik şekillerdi iki boyutlu olduğu için. Artık burada bir geometrik cismimiz var. Nasıl bir cisim bu? Hangi cisim? Üst ve alt yüzeyleri kare bakın. Tüm kenarları birbirine eşit. Yan yüzeyleri de dikdörtgen. Neydi bu, hemen hatırlayalım. Kare prizmaydı değil mi? Kare prizmamız. Yüzeylerinden biri olamaz diyor. Yüzeylerinden biri olamaz diyor kare prizmanın. Kare prizma üst ve alt yüzeyleri kareydi. Hemen yazalım. Yan yüzeyleri de dikdörtgendi. Dikdörtgen. Bakın aslında burada bir geometrik cismimiz var. Kare prizma. Ama yüzeyleri dikdörtgenler ve karelerden oluşur. Yani geometrik şekillerden oluşuyor bakın. Hemen şıklarımıza bakalım. Burada A şıkkında bir dikdörtgen var. Evet, yan yüzeyleri dikdörtgendi. C şıkkında bir kare var. Evet, üst ve alt yüzeyleri kareydi. Ama burada bir daire var. Kare prizmanın hiçbir yüzeyi daire şeklinde değil. Zaten çok da net bir şekilde görülüyor diyoruz. Ve şimdi Wordwall alıştırmalarına geçeceğiz. Sizin çok sevdiği kısma geçeceğiz. Karşımızda bir kutu açma oyunu var. yirmi dört tane soru var ve biz bu kutuları açıp içindeki soruları çözmeye çalışacağız. Ben bunlardan yaklaşık on tanesini çözmeye çalışacağım ve açıklama kısmına yine bu oyunun da linkini atacağım. Siz de videodan sonra girip istediğiniz soruları çözebilirsiniz diyoruz ve başlıyoruz. Ben ilk soruyla başlamak istiyorum. Açalım ilk sorumuzu. Üç kenara ve üç köşeye sahip şekil hangisidir? Hemen şekillerimizi çizelim. Şöyle burada bir kare var. Kareyi çizelim hemen. Tüm kenarları birbirine eşit olacaktı karenin. Bir üçgen var. Onu da böyle çizelim. Bir de dikdörtgen var. Onu da şöyle çizelim. Karşılıklı kenarları birbirine eşit olacaktı. Bakalım üç kenarı ve üç köşesi olacakmış. Kareye bakıyoruz. bir, iki, üç, dört kenarı var. Köşelerine bakalım bir de. bir, iki, üç, dört. O zaman kare olamaz. Çünkü dört kenarı ve dört köşesi var. Üçgene bakalım. bir, iki, üç köşesi var. bir, iki, üç de kenarı var. Üçgen diyoruz o zaman. Yine de bir dikdörtgene de bakalım istiyorum. Kenarlarına bakalım. bir, iki, üç, dört kenarı var. bir, iki, üç, dört de köşesi var. Doğru şıkkımız B şıkkı üçgen diyoruz. Ve şimdi de kaça bakalım? ona bakalım. Küreye benzemeyen şekil hangisidir? Küreye benzemeyen şekil hangisidir? Küre deyince aklımıza zaten direkt dünya haritası gelecekti. Küre şeklindeki dünya haritası gelecekti. O zaman bu bir küre. Yandaki top da bakın yine aynı ona benziyor. Bu da bir küre. Burada bir elmamız var. Biz konu anlatımı videomuzda portakal örneğini vermiştik. Burada da elmayı da görmüş olduk. Bu da küre şeklinde diyebiliriz. Ama muzun hiç alakası bile yok diyoruz. Ve muzu işaretledik. Küre şeklinde değildir. Şimdi ise dokuzdan devam edelim. Yanından hemen. Hangisi küpe benzer? Küpe benzer. İlk şıkkımızda bir az önce de gördük. Küre vardı, öyle değil mi? Küreye benziyor. İkinci şıkkımızda üst ve alt yüzeyleri yuvarlak. Böyle yan yüzeyde belirsiz bir şekilde olan ne diyorduk buna biz? Silindir diyorduk. Burada da bir Rubik küpten aklınıza gelebilir aslında. Rubik küpe benzer bir böyle bir küpümüz var. Buna da küp diyorduk. Ve C şıkkını işaretledik. Devam edelim on beşten. Yandaki geometrik cisme benzeyen cisim hangisidir? Burada bir az önce de gördük. Alt ve üst yüzeyleri yuvarlak ve yan yüzeyde belirsiz bir şekilde silindirimiz var. Hangisi silindire benziyor? Aslında şık oldukça basit ama diğer şıklarımıza, şıklarımıza da bakalım. A şıkkında böyle üstü ve altı kare, yanları da dikdörtgen olan bir buzdolabı var. O zaman bunu biz kare prizma diyorduk. Yine burada üst ve alt yüzeyleri kare, yanları da dikdörtgen bir kutu var. Buna da kare prizma diyorduk. Ama burada üst ve alt yüzeyleri yuvarlak, yanı da böyle belirsiz bir şekilde olan silindirimiz var. Şimdi ise üstten gideyim, üçü açayım. Bütün kenar uzunlukları eşit olan şekil. İlk soruda da yapmıştık. Dikdörtgen çizelim ve ne diyorduk? Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşitti. İkinci sorumuzda A sorumuzda hatırlarsınız. Dikdörtgen olamaz o zaman. Bütün kenar uzunlukları birbirine eşit olacak diyor. Üçgenimiz bütün kenar uzunlukları birbirine eşit olabilirdi ama aynı zamanda olmayabilirdi. O zaman üçgeni almayız. Karemizin bütün kenar uzunlukları birbirine eşit olmak zorundaydı. Öyle değil mi? O zaman yine C şıkkı diyoruz.
Şimdi ise yine üstten gideyim ve altıyı açayım. Hangisi geometrik şekil? Şimdi geldik geometrik şekil. Neydi geometrik şekiller? İki boyutlu olması gerekiyor değil mi? Geometrik cisimler üç boyutluydu. Geometrik şekiller ise iki boyutlu olması gerekiyordu. Hemen A şıkkına bakalım. Burada bir küpümüz var. Bakın üç boyutlu olan bir şekil. Cisim daha doğrusu. A şıkkımız o zaman geometrik cisimdir. Burada da bir üçgen prizmamız var. Bu da üç boyutlu. Çadıra benziyor bakın. Bu da o zaman geometrik cisimdir. Burada da bir dikdörtgenimiz var. Bakın sadece iki boyutu var ve buna da biz geometrik şekil diyorduk. C şıkkı o zaman. altıya baktık. Şimdi de en alttan hiç açmamışız. on dokuzdan devam edelim. Yandakilerden hangisiyle bir çember çizilebilir? Hmm. Burada bir dairemiz var. Bu bir dursun. İçi dolu olduğu için daire dedim. Bu bir dursun ama. Burada bir karemiz var. Karemizle tabii ki de bir yuvarlak çizemeyiz. Öyle değil mi? Burada da bir üçgenimiz var. Bununla da bir yuvarlak çizemeyiz. O zaman B ve C şıkkını eledik. Burada bir dairemiz var ama bunda bir çember çizebilir miyiz? Ona bakalım. Mesela madeni parayı koyduk böyle bir kağıdın üstüne ve sadece şöyle kenarlarından bir şey çiziyoruz. Daha sonra madeni parayı oradan kaldırdığımızda bizim kağıdın üstünde şöyle bir şeklimiz kalmayacak mı? İçi boş bir şekil. Yani çemberimiz kalacak. O zaman madeni parayla bir çember çizebiliriz diyoruz ve işaretliyoruz. on dokuzu yaptık. Yine yirmi birden devam edelim o zaman. Yine alttan. Kürenin kaç yüzü vardır? Hemen şöyle bir dünya şeklindeki küremiz aklımıza geldi değil mi? Kaç yüzü vardır onun? Tek bir tane görünen yüzü yok mudur? Evet. O zaman bir yüz diyoruz. Dedik. yirmi bire baktık. Biraz daha üstten gidelim. yediye açtım. Hangisi geometrik cisimdir? Az önce geometrik şekilde onları iki boyutlu demiştik. Cisimlerde üç boyutlu olacak. üç boyutlu. Burada bir silindirimiz var. Buna biz üç boyutlu diyoruz. Geometrik cisim diyoruz. Yine diğerlerine bakalım. Burada bir çemberimiz var. İçi boş. iki boyutlu bir çember. Kağıda çizmişiz. Burada da bir üçgenimiz var. Yine kağıda çizmişiz. iki boyutlu diyoruz. Burada bir silindirimiz var. Üçüncü boyutu da rahatlıkla görebiliyoruz. Ve A şıkkı dedik. yediye baktık. Bu da son sorumuz olsun. yirmiye açmak istedim. Silindirin kaç yüzü vardır? Silindire geldik yine. Burada üstte bir yüzü vardı. Altta bir yüzü vardı. Ve yanda da şekli o belli olmayan bir yüzü vardı. Diyoruz ki bir, iki, üç. O zaman silindirin de üç yüzü vardı diyoruz. Ve buradaki sorularımızı bırakıyorum. Açıklamada link var. Siz de girip soruları çözmeye devam edebilirsiniz. Veya çözdüklerimize de tekrar bakabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Dersmanya kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın.